È considerato uno dei padri dell'euro, convinto sostenitore dell'allargamento dell'Unione Europea, ex presidente della Commissione e due volte presidente del Consiglio in Italia.
O, ortak para birimi Euro'nun atalarından biri olarak kabul ediliyor ve Avrupa Birliği'nin genişlemesinin en sıkı savunucularından biri. Avrupa Komisyonu Başkanlığı ve iki defa İtalya Başbakanlığı yapan Romano Prodi, A B liderlerinin Brexit'ten Covid'e yeni jeopolitik ve sağlık sorunlarıyla cesaretle yüzleşmelerini istiyor.
Romano Prodi chiede coraggio ai leader comunitari per affrontare le nuove sfide geopolitiche e sanitarie dalla Brexit al Covid che hanno stravolto l'agenda di Bruxelles. Professor Prodi, benvenuto a Global Conversation.
Profesör Prodi, hoş geldiniz.
Professore, lei è stato al vertice dell'Unione e sempre tra i promotori del progetto europeo.
Profesör, geçmişte Avrupa Birliği'ne liderlik ettiğinizi ve Avrupa projesini her zaman desteklediğinizi biliyoruz.
Adesso è critico, ha criticato ad esempio il progetto, o meglio il concetto di unanimità nei processi decisionali comunitari, affermando che nessun sistema democratico può operare in questo modo.
Şu an muhalif bir tutumunuz var. Topluluk kararlarında oy birliği şartını eleştirerek hiçbir demokratik sistemin bu şekilde çalışmayacağını savunuyorsunuz. Yeni Avrupa Birliği eskisi gibi çalışmıyor mu?
L'Unione quindi non funziona più così com'è?
Ho sempre ritenuto l'unanimità una disgrazia.
Oy birliğini hep bir utanç kaynağı olarak gördüm ve sözlerinize katılıyorum.
E confermo quello che dice lei, con l'unanimità non si può più governare, non, non, non possiamo più sopportare di non avere politica estera, di avere Turchia e Russia che comandano in Libia, di non sapere che decisioni prendere perché le dobbiamo prendere tutte all'unanimità.
Bu metotla yönetemezsiniz. Artık dış politikamızın olmamasını kaldıramayız. Libya'nın kontrolünün Rusya veya Türkiye'nin elinde olmasını kabul edemeyiz. Irak'taki savaş gibi konularda oy birliğine ihtiyacımız olduğu için nasıl bir karar alınacağını bilmemek gibi bir durum olamaz.
Guardi, dalla guerra in Iraq in poi, eh, sono convinto che alcuni paesi europei stanno capendo questo aspetto.
Bazı Avrupa ülkelerinin bu durumun farkında olduğuna inanıyorum.
E se si potesse fare un primo legame su questo, Germania, Francia, Italia e Spagna, lei troverebbe un nucleo che può fare finalmente il salto in avanti nella politica europea.
Almanya, Fransa, İtalya ve İspanya'nın yeni bir grup oluşturup sonunda Avrupa politikasında bazı şeyleri harekete geçirmesi gerekiyor.
L'Europa è spesso accusata di essere un gigante coi piedi d'argilla, ma come ritiene che si stia gestendo il dossier ucraino, eh, il dossier ai confini con la Bielorussia, eh, il problema dell'approvvigionamento di gas dalla Russia e eh, come ci si sta interfacciando con altri competitor importanti, non solo con gli Stati Uniti ma anche con la Cina?
Ukrayna dosyasını, Belarus sınırındaki sorunları, Rusya'dan doğalgaz tedariğini düşündüğümüzde Avrupa genelde kağıttan kaplan olmakla eleştiriliyor. Sizce A B D ve Çin gibi rakiplere karşı performansımız nasıl?
C'è da un lato una, una fedeltà all'Alleanza Atlantica che eh, ha unito i paesi europei fin dall'inizio, e poi però una, una fedeltà secondo me necessaria, utile, ma passiva.
Bir tarafta Atlantik İttifakı var ki bu en başından beri Avrupa ülkelerini bir arada tutan bir etken. Diğer taraftan da bir sadakat var. Bu bence gerekli, faydalı ama pasif bir etken.
E, e quindi la politica europea non la fa l'Europa, appunto.
Avrupa politikalarının Avrupa'da belirlenmediğini söylememiz gerekiyor. Başka yerlerde başkaları tarafından belirleniyor.
Eh, secondo me eh, anche la NATO avrebbe bisogno di un esercito europeo, no?
Avrupa'nın kendi ordusuna ihtiyacı var, NATO için bile.
<laughs> Quando noi ci lamentiamo che non c'erano neanche avvisati dal ritiro dall'Afghanistan.
Afganistan'dan çekilirken bize haber verilmemesinden şikayet ediyoruz. Müttefike haber verilmeyen bir ittifak olamaz.
Davvero non esiste un'alleanza in cui non si, non si avvisa l'alleato.
L'Unione ha attraversato varie crisi nella sua storia, però questa, lo scontro fra Bruxelles e i paesi come Polonia e Ungheria, sembra potenzialmente più devastante.
Birlik tarihi boyunca birçok krizden geçti. Fakat Brüksel'le Polonya ve Macaristan gibi ülkeler arasındaki çekişmelerin zarar verme potansiyeli daha büyük gibi görünüyor. Bu işin sonu sizce nereye varacak?
Secondo lei come potrà risolversi alla fine?
È uno scontro sui principi fondamentali dell'Unione, ma io sono fortemente convinto che eh, saranno Polonia e Ungheria a capire che eh, hanno fatto una via sbagliata.
Burada birliğin temel değerleri üzerinden yürüyen bir çatışma var. Ama Polonya ve Macaristan'ın hata yaptıklarını anlayacağına eminim. Burada ilerlemeci bir bilinç söz konusu.
C'è una progressiva La democrazia è pazienza,
Demokrasi sabır gerektirir.
Demokrasi sabır gerektirir.
la democrazia è pazienza.
Ben bu ülkelerdeki durumun değiştiğini gözlemliyorum.
Io vedo un, un mutare della situazione in quei paesi e quindi sono ottimista,
O nedenle iyimserim.
Dopo la Brexit si stanno in qualche modo ridisegnando i ruoli in Europa, eh, per esempio con il trattato del Quirinale fra Francia e Italia.
Brexit sonrası Avrupa'daki roller bir anlamda yeniden dizayn edildi. Örneğin İtalya ve Fransa arasındaki yeni anlaşma. Yeni düzende Almanya ve Fransa'nın lokomotif konumu değişiyor mu?
La locomotiva franco-tedesca in questo nuovo stato di cose è una realtà superata, ha ragion d'essere.
ma niente affatto.
Kesinlikle hayır.
L'Europa non può andare avanti se non ci sono i due pistoni del motore, che sono Francia e Germania.
Avrupa, Fransa ve Almanya gibi iki pistonu olmadan hiçbir yere gidemez.
L'Italia è però essenziale in modo che questo motore funzioni, poi con Francia e Germania e prendere la Spagna in questo gruppo.
Fakat İtalya, Almanya, Fransa ve İspanya ile birlikte bu motorun çalışması için hayati öneme sahip parçalarından biri.
Parliamo un po' di soldi. Per il P N R R esiste la condizionalità delle riforme.
Biraz da paradan bahsedelim. İyileşme fonundan faydalanmak için reform şartı bulunuyor. Verilecek paranın bu reformlara bağlanması teoride kalmayarak somut şartlarla sunulacak.
I soldi che dovrebbero arrivare saranno legati a queste riforme, che non sono un'ipotesi ma una condizione necessaria per ottenerli.
Ne düşünüyorsunuz?
Secondo me bisogna, l'unica via di uscire è fare le riforme.
Bence tek çıkış yolu reformlar yapmak. Bundan eminim.
Cioè, eh, io sono convintissimo che, eh, vedo, nell'economia si è fatto il passo in avanti che non si è fatto in politica.
Ekonomi konusunda ileri doğru bir adım atıldı. Ama politika konusunda bu henüz yapılmadı.
Attenzione, però, che il messaggio è molto chiaro, che per far passi in avanti si esigono comportamenti comuni.
Çok açık bir mesaj var. İlerlemek için herkes üstüne düşeni yapmalı.
Ah, non esiste via d'uscita, altro che fare le riforme.
Reformlar dışında bir çıkış yolu yok. Geçmişte bu reformlar bir zorlamayla değil, birlik içerisinde uyumlu bir şekilde yapılmıştı.
Cioè non sono state messe per dispetto queste riforme, ma per procedere in modo omogeneo e unitario.
Ama artık Avrupa Birliği'nin reformların hayata geçip geçmediğini kontrol etmek için belli bir sertlik kullanması gerektiğini düşünüyorum.
Allora le riforme vanno fatte semplicemente. Io sono convintissimo che eh, l'Unione Europea debba usare un'adeguata severità in questo controllo.
Sta per arrivare il ventesimo compleanno della moneta unica.
Euro para biriminin yirminci yıl dönümü yaklaşıyor.
Possiamo fare un rapido bilancio?
Hızlı bir değerlendirme yapabilir misiniz?
Qualcosa eh, poteva essere fatta meglio o in modo diverso vent'anni fa?
yirmi yıl önce daha iyi ya da daha farklı ne yapılabilirdi?
È partita benissimo, poi eh, durante la crisi eh, i poteri decisionali si sono sbagliati e l'euro ha perso la sua brillantezza.
Çok iyi bir başlangıç yaptı. Fakat sonrasında krizler ve karar alıcıların hataları yüzünden işler kötüye gitti ve Euro eski imajını kaybetti.
Io credo che ci sia ancora molto posto e molta necessità per l'euro e oggi è uno dei giocatori importanti, anche se non è a parità del dollaro, come qualcuno sperava, però eh, è certo, non è certo un giocatore minore.
Euro'nun hala çok gerekli olduğuna inanıyorum. Şu anda dolara eşdeğer olmasa da dünyanın en önemli para birimlerinden birisi. Evet, dolar kadar güçlü değil ama göz ardı edilemeyecek bir para birimi.
Tra poco si giocherà la partita del Quirinale.
İtalya'da Cumhurbaşkanlığı yarışı yakında başlayacak.
Draghi lo vogliono tutti per gestire la ripresa, ma anche come Presidente della Repubblica.
Herkes Sayın Draghi'nin ekonominin dümeninde kalmasını istiyor ama Cumhurbaşkanı olmasını da bekliyor.
Secondo lei come andrà a finire?
Sizce bu nasıl olacak?
Ah, non, non ho la minima idea, perché non, non, non so che idea abbia, che idea abbia Draghi, ecco.
Hiçbir fikrim yok. Çünkü Draghi'nin planının ne olduğunu bilmiyorum.
Eh, basta che la scelta sia fatta consapevolmente, con un paese mh, eh, sereno e non ci siano degli scontri.
Kararlar sağduyulu bir şekilde huzurlu bir ülkede siyasi çatışma olmadan alınmalı.
Ecco, però per il resto, quando si tratta di decisioni personali, devono essere Le persone.
Tabii sonuçta bunun Draghi için kişisel bir tercih olacağını da unutmamak lazım. İlk sorulacak soru niyetiniz ne olmalı?
Eh. La prima cosa è dire: che intenzione hai tu? Perché tutti dicevano Mattarella.
Birçok kişi halihazırdaki Cumhurbaşkanı Sergio Mattarella'nın görev başında kalacağını düşünüyor.
Mattarella ha sempre detto di no e il problema è risolto. Eh, eh, con Draghi eh, il pronunciamento non potrà poi mancare eh, fra, fra qualche giorno.
Mattarella ise dönem sonunda görevi bırakacağını açıkladı. Draghi ise kararını yakında verecektir.
Eh, lei ha scritto un libro che è una dichiarazione d'amore nei confronti dell'Europa.
Bir anlamda Avrupa'ya olan sevginizin ilanı olan bir kitap yazdınız.
Eh, mi dice una delle immagini a cui è più affezionato e perché?
En çok gurur duyduğunuz şeyleri ve nedenlerini paylaşabilir misiniz?
Comincio ovviamente con la cultura e con la mia città, no?
Kitabıma elbette memleketim olan Bologna'dan başladım.
Con gli stemmi degli studenti che ne, nel, a fine Medioevo venivano da tutte le parti d'Europa.
Orta Çağ'dan beri tüm Avrupa'dan öğrencileri çeken bir şehir.
E questa cultura che andava avanti nel momento della tragedia delle guerre e poi le tensioni tra le terribili due guerre mondiali, e poi arrivano tre grandi statisti che capiscono che la storia deve cambiare, prendono il manifesto di Ventotene e comincia l'avventura.
Avrupa çok zorlu dönemlerden geçti. Savaşlar, iki dünya savaşı arasındaki gerilimler. Sonuç olarak büyük devlet adamları bunun değişmesi gerektiğini anladı. Ventotene Manifestosunu yazdılar ve macera başladı.
E questi sono i momenti delle emozioni. Poi ci sono i momenti del divertimento, la testata di Zidane eh, ai campionati di football, ecco, e poi l'Erasmus, e poi i grandi passaggi dell'euro.
Bunlar çok duygusal anlardı. Tabii eğlenceli zamanlar da oldu. Dünya Kupası'nda Zidane'ın Materazzi'ye attığı kafa gibi. Tabii Erasmus programının başlatılması Euro da çok önemliydi.
Cioè è un'Europa mh, rigorosa nell'analisi, ma facile e emozionante nel racconto.
Avrupa'nın tarihi karmaşayla doludur ama aynı zamanda heyecan vericidir.
Professor Romano Prodi, grazie per questa intervista.
Grazie a voi, eh, con piacere, a vostra disposizione.